Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de sizlerle sade kırmızı yazmamıza çok gösterişli, cıvıl cıvıl, şeker mi şeker bir model paylaşacağım. Ve gerçekten ister kız çeyizine, isterseniz kendinize, isterseniz hediyelik, yani her yerde kullanabileceğiniz harika bir model. Bu yıl yani bu modelden çok yapılacağını düşünüyorum. Ben bayağı bir sipariş aldım bu modelden. Evet, yazmamız sade yazma arkadaşlar. Sade kırmızı renk üzerine yeşil altını yapacağım. Mavi, kırmızı çiçekleri olacak ve krem rengim var. Bu dört rengi yazmama uygulayacağım arkadaşlar. Evet, hadi o zaman yapımına geçelim. Fakat geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyerekten modelimizin yapımına başlayalım. Evet, ön hazırlık olan zürafamızı bu şekilde yaptım, hazırladım. Sizler isterseniz yaparsınız, isterseniz yapmazsınız arkadaşlar. Ben yapmayı tercih ettim. Ağır bir model çünkü. Hani gösterişli, altında yapınca daha da gösterişli, daha da ağır duruyor. O yüzden yaptım. Evet, modelimizin ara kısmı 15 adet zürafa olacak arkadaşlar. Tam ortasına modelimizi koyacağız çünkü. Bu şekilde de yapraklarını yapacağız. 4 adet bu şekil ara yaprağımız var. Bu ara yaprağı da tamamen size kalmış. İsterseniz 5 yapın, isterseniz 6 yapın. Hani aralığını açabilirsiniz veya daha sık yapabilirsiniz. Evet, 15 zürafamı yaptım. 16. zürafamı da yaptım ben. Şöyle hemen geriye dönüyorum. Yaprağımın bir tanesini göstermek istiyorum. Yapımını hemen şöyle küçük bir pırpır yapıyorum. Bu pırpırımızın üzerine çıkıyoruz ve küçük bir pırpır yapıyoruz tepesine. Bu şekilde. Şimdi aynı zürafamızın içerisine bir tık geniş bırakarak bu şekilde iniş yapıyoruz. Hemen tekrardan çıkıyorum aynı indiğimiz yerden ve küçük bir pırpır yapıyorum.
Tekrardan zürafamıza bir tık geniş şekilde iniş yapıyorum. Tekrardan çıkıyorum. Küçük pırpırımı yapıyorum. Evet, 3 tane zaten. Hemen iniyorum ve birinci yaprağımı da bu şekilde tamamlamış oluyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi araya 3 adet zürafamı yapıyorum. Dördüncüsüne geri dönüp yaprağımızı yapmaya başlayacağız. Birinci zürafam, ikinci zürafam, üçüncü, dördüncüyü yapıyorum ve dördüncü zürafamın içerisine tekrardan dönüş yapıyorum. Ve buraya da aynı şekilde yaprağımızı yapacağım. Az önce söylemiştim, 4 adet yaprak olana kadar yapalım. Yazmamızın alt zemin yeşili bu şekilde ilerliyor. Ben yapraklarımı yapayım, sizler de yapın. Daha fazla videom zaten uzun olacak biraz. Daha da uzun olsun istemiyorum. Evet, yapraklarımı yaptım. Araya 15 adet zürafamı yaptım. Tekrardan yaprak yapmaya başladım arkadaşlar. Yazmamızın alt zemini bu şekilde devam edip gidecek arkadaşlar. Şimdi hemen krem rengi ipime geçtim. Şuradan sayıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen 7.'nin içerisine giriyorum. Bu şekilde 7.'nin içerisine girdim. Ve ipimi buraya sabitliyorum. Şimdi bir tane ortada bırakacağız. Hemen öbür sol tarafa doğru olan zürafamızın içerisine giriyoruz. Ve buraya bir yuva oluşturuyoruz.
Gördüğünüz gibi. Bir tane hemen bu yuvamızın içerisine sık iğne ile giriş yapıyorum ve pırpır yapıyorum. Ne çok büyük ne çok küçük. Bu birinci, ikinci, 6 adet pırpır yapacağız arkadaşlar. Üçüncü, dördüncü, beşinci ve de son altıncı pırpırımızı yaptım ve dibine zürafaya tekrardan batıp bu şekilde ara boşluğu da kapatmış oldum. Gördüğünüz gibi 6 adet yaptım. İpimi buradan şimdi kesip yeşil ipimi takacağım arkadaşlar. Evet, yeşil ipimi taktım. Bu yaptığımız krem rengi yuvanın bu en son pırpırın içerisine yeşil ipimizi sabitleyeceğiz. Evet. Şimdi pırpırlarımızın üzerinden sol tarafa doğru araları çok sıkı olmayacak şekilde ipimizi teker teker göndereceğiz böyle. Hepsi, bütün pırpırlarımızın üstünü yeşil iple, yani zürafa yapar gibi arkadaşlar. Bu şekilde yapacağız. 5 adet yuva yapmış olacağız.
Evet, gördüğünüz gibi 5 adet yuva yaptım ve ilk aralığa sık iğne olaraktan girdim arkadaşlar. Şimdi küçük bir pırpır yapıyorum. Başlangıç. Hemen bu pırpırımızın üzerine çıkıyorum. Aynı yere tekrardan bir tık geniş bir şekilde iniyorum. Yani bu çoklu sinek kanadı olacak arkadaşlar. Bu şekilde tekrardan çıktım. Aynı yere iniş yapıyorum hemen. İkinci oldu. Hemen bir daha çıkıyorum. Tekrar iniyorum. Tekrar çıkıyorum. Yani 4 sefer bu işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Dördüncü benim. Dibine inip bu şekilde ayarladım. Birinci yaprağımız bitti. Hemen yandaki hazırladığımız yuvanın içerisine giriyorum. Buraya da aynı şekilde küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımızın içerisine giriyorum. Tekrardan yuvaya iniş yapıyorum. Bu şekilde 4 sefer bu işlemi yapacağız. Yani 5 tane yaprak elde edeceğiz. Bütün hazırladığımız yuvalara bu şekilde yapraklar, sinek, çoklu sinek kanadı arkadaşlar bu. Üçüncü, Hemen dördüncüyü yapıyorum ve dibine iniyorum. Gördüğünüz gibi ikinciyi yaptım. Hemen üçüncü yuvaya giriyorum ve kalan 3 taneyi de bu şekilde yapıp bitirelim arkadaşlar. Buraya, buraya, buraya yapacağız. Evet. Evet. Son 3 yaprağımı da bu şekilde yaptım. Bitirdim arkadaşlar. Şimdi ipimi buradan keseceğim. Ve çiçeğimizi yapacağız. Hemen onu da göstermek istiyorum sizlere. Evet. Yaprağımız oldu. Bu ipleri ister dibinden kesin, isterseniz de yakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, çiçeğimizi yapmak için hemen kırmızı ipimden iğneme taktım arkadaşlar. Ve çiçeğimizi yaparken şöyle bir tığın arkasını kullanacağım. İğnemi tığımla birlikte bu şekilde tuttum. İpimin arka kısmını bu şekilde tığla iğne ile birlikte 5 kere sarıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 kere sardım. Bu sardığım kısmı iğnemin önünden geçirdim. Bu iğnemin arkasındaki çift gelen ipimi de bu şekilde arkadan ağrı, şöyle göstereyim, arkadan ağrı dolandırdım ve sardığım ipin içerisinden iğnemi bu şekilde sabitliyorum ve tığımdan çıkarttım. Şöyle bir yuvarlak elde ettik arkadaşlar. Şimdi bu yuvarlağımızı bu şekilde tutup hemen yuvarlağın içerisinden geçiyoruz ve ayarlı bir şekilde pırpır yapacağız arkadaşlar. Bu birinci pırpırım. Yani sizin halkanıza, yaptığımız halkaya ne kadar pırpır sığarsa o kadar yapın. Genelde benimki 10, 12, 11 oluyor. Hani değişebiliyor. Şöyle ayarlı bir şekilde pırpırlarımızı halkamızın içerisine dolduracağız. Şöyle yavaş yavaş yapıyorum ki Sizler de rahatlıkla yapabilin diye bu şekilde sırayla pırpırlarımızı bazen düğüm olabilir arkadaşlar. Kamerayla da çekim gerçekten zor oluyor. Sıkı sıkı bu şekilde bütün halkamızın içerisine aynı mekik gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel oluyor. Bu şekilde çiçeğimizin yapalım arkadaşlar. Halkamızın içerisine dolduralım, gelelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde doldurdum, geldim. Şimdi bunu hemen yaptığımız yeşilin bu şekilde burası bir tane kenarda bırakıyoruz. İkinciye hemen birleştiriyoruz. Şöyle içerisinden giriyorum. Arada boşluk kalmayacak şekilde iki kere doladım ve ayarlayacağız arkadaşlar. Arada hiç boşluk kalmayacak şekilde sıkıca çektim. Evet. Gördüğünüz gibi birleşti. Şimdi bir tane daha sıkılaştırmak istiyorum. Yeşil yaprağımdan girip çiçeğimizin ortasından çıkıyorum. İğnemizin alıp bu şekilde iyice çekiyorum. Evet, kameramı da netledim arkadaşlar. Yazmamızın duruşu bu şekilde. Gerçekten çok şık, çok güzel bir model oldu. Bu yaza damgasını vuracağına inanıyorum. Gerçekten harika bir model. İster kız çeyizlerinizde, isterseniz bohçalara, isterseniz hediyelik, yani gerçekten çok çok sipariş alabileceğiniz harika bir model.
Evet, şöyle göstereyim arkadaşlar yakından da. Ekran resmi almak isteyen arkadaşlarım olur. Şöyle göstermek istiyorum. Hatta elimde duruşu da şu şekilde. Bu şekilde de ekran resmi alabilirsiniz. Evet, beni buraya kadar izleyip dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma destek amaçlı abone olursanız çok sevinirim. Bana desteğiniz gerçekten çok önemli. Sizlerin sayesinde bizim de kanallarımız büyüyecek. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Yeni bir videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.